Bu topraklarda yaşam kalitemiz düşüktür. Düşündüklerimizi gerçekleştirmek zordur. Bu kadar bereketli topraklarda bu kadar kısır yaşamlar sürdürüyor olmamız esef vericidir. Bu ülkede nereye giderseniz gidin, hangi sosyal grubun içerisine girerseniz girin, karşılaşacağınız tutum bellidir. İlk hamle sizin sınırlarınızı zorlamaya dairdir. Dikkat edin, sınırlarınızı yoklamak demiyorum. Direkt zorlamaktır yaygın tutum. O yüzden güçtür iletişim kurmak. O yüzden zordur başarılı işler ortaya koymak. Hele kafanızdaki şey bir ekip gerektiriyorsa. Adı üstünde ekip işte. Birden fazla insanın sorumluluk alıp kendi görevini hakkıyla yapıp bütünün ortaya çıkışındaki faktörler topluluğu. Demem o ki, neden insanlık haddini bilmek konusunda bu kadar beceriksiz? Neden başkalarının sınırına tecavüz edersek kendi sınırlarımızın da tehlikeye düşeceğini göremiyoruz? Ve neden söze gelince beylik laflar edip iş uygulamaya geldiğinde bu kadar kendimizi bilmez davranıyoruz? Mikrodan makroya, zerreden zümreye, bireyden topluma, aileden ülkeye şaşmaz bir evrensel sistem işlemektedir. Halkların kardeşliği diyoruz. Kardeşçe yaşamaktan bahsediyoruz. Lafa gelince yücelttiğimiz her lafımızın başına eklediğimiz adalet ve hak kavramlarını neden kendimiz söz konusu olduğunda uygulamaya sokamıyoruz? Başkalarının bize yaptığı haksızlıkları en ufak detayına kadar kaçırmıyorken, başkalarına yaptığımız haksızlıklar konusunda neden bu kadar körüz? Yanıt malum. Zannediyor musunuz bencillik ve ego, nefs zafiyeti bir tek bireyler için söz konusudur? Ulusal bir nefs zafiyetiyle karşı karşıyayız, hem de hiç olmadığı kadar fazla. Oysa tek başına kurtuluş yok. Evren makro bakar, makro çözer. Oysa biz mikro yaşarız. Her birey kendi mikro yaşamının makro gerçekliğine sahiptir. Makro insan bedeni bir evren, mikroskobik hücre için. Hücre haddini aşıp sistemi bozduğunda kanserleşir. Ve ilginçtir, insan vücudu kanser hastası olmasa dahi sürekli kanserli hücre üretir. Ve vücut her gün yeniden oluşan bu hücreler ile savaşır ve yok eder.
Beden güçlü bir bağışıklık sistemine sahip ise kanserli hücreleri her gün yeniden yeniden temizler ve sağlıklı bir yaşam sürer. Bağışıklık sistemi kanserli hücreler ile baş edemediği zaman beden hastalanır ve yavaşça ölür. Dışarıdan tedavinin başarısı tamamen bedenin varlığını sürdürmeyi isteyip istememesine bağlıdır. O yüzden bazıları yenebilmekte kanser denilen illeti. Demem o ki had bilmek önemlidir. Hücre içinde, insan içinde, ülkeler içinde, gezegenimiz içinde. Dünya evren için bir hücredir. Evrenin kanserli hücresi. Sevgi ve saygı bizden olsun.